Evet, İmamoğlu'nun açıklaması.
Ya ben hayal kırıklığına uğradım. Ee, şöyle orada tekbir Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Niye hayal kırıklığına uğradın?
Bunlar Türkçe okundu. Bir kere bu Kur'an'ı Kur'an diliyle okunması gerekendir. Ona hata diyor kendisi. İkincisi Farsçadır diyor. Evet, Farsçalarda yedi yüz yıllık gelenek Türkçe okundu. Çok güzel bir algı operasyonu, e, yani algı yönetimi yapıyor Sayın Başkan. Ben üzüldüm. E, yetki sorumlular e, hakkında gereken yapılacak e, demesini bekliyordum. Hayal kırıklığına uğradım. Türkçemiz bizim için de önemlidir. Türkçemizi de savunuyoruz. Biz Kur'an dilini burada ayrı tutarak savunuyoruz. Ama Sayın Belediye Başkanımız keşke böyle bir açıklama yapmasaydı da e, deseydi ki evet hata diyor ama öbür taraftan işi bizim programımız siyaset değil. Onun kendi şeyi.
Şimdi herkes işine baksın diyor. Herkes işine bakıyor zaten.
Evet.
Toplumda bir infial var diye.
Evet.
O siyasiler de oturduk kendi keyifleri için değil, toplumdaki bu infiali dile getiriyorlar.
Yani şimdi Diyaneti bak di,
Ben de konuşabilir miyim?
Sayın Başkan,
Tabii ki.
aynen.
herkes işine baksın. O zaman sen de bahsetme madem öyle.
Evet. Lütfen. Bir Erol Bey.
Niye? Toplumda linç yiyince bahsetmek zorunda kaldın.
Ve diğer
Direndin iki gün, sonunda baktın ki şey, a, a, e, mensup olduğun partiden dediler ki ya kardeşim tabandan çok baskı var, niye susuyorsun?
Evet.
Mecbur kaldın da konuşuyorsun yani.
Evet. Bir Nursel Hanım da bir şeyler ekleyecek.
Şimdi ben iki şeye dik, e, dikkat çekiyorum. E, bir belediye başkanının çıkıp e, özür dilemesi, e, dini bilgisi de olan biri. Çünkü ben onun özel hayatıyla, biyo, biyografisiyle ilgili de programları izledim. Özür dilemesi, doğrusunu anlatması, hatadır demesi ve hatanın telafi edileceğini, bir de aynı hatanın tekrarlanmayacağını söylemesi çok güzel bir davranış. Bunu keşke bütün siyasilerimiz yapsa.
nesi güzel bir davranış. Neyi görüyorsun kusura bakma.
Bir dakika.
Hayır, Kur'an Türkçe okunmadı diyor ama hayır.
Ama bak,
Yo,
Sen
ama ben konuşurken bir seferde tamam.
araştıracağız, herkes işine baksın diyor. Üst, per, üst perdeden konuşuyor hanımefendi.
herkes işine üç perdeden.
Arkadaşlar ben konuşurken o zaman beni de kesmeyin.
Bir saniye.
Ne olur bir şeye daha değineceğim.
Buyurun devam edin Nursel Hanım.
Şimdi e, genelde farklı görüşte olanlar dinsiz, eğitimsiz, din bilgisi olmayan insanlar olarak adlandırılıyor ya. Bu adam da oturup dini eğitimini altı yedi yaşından beri açıklıyor. Burada şunu da demeye getiriyor. Ben burada e, gerekli özeni göstermemişim diyor. Yani e, hatasını söylüyor ve bir daha da...
Ama bunu soruşturanlara da herkes işine baksın kardeşim, karışmayın.
Hayır. Diyanet İşleri Başkanı'na laf söylüyor.
Ama bunu bunu neden bu kadar
Niye işine? Herkes zaten işine bakıyor,
Herkese,
infial oldu?
merak etme.
Cumhurbaşkanı'na.
Başkan sen kendi
Üst üste konuşuyoruz.
Bunu bunu Ekrem İmamoğlu yapmasaydı bu hatayı da başka bir A K P'li
işine bak önce.
Aynı şekilde.
belediye başkanı yapsaydı bu kadar büyük infial çıkmazdı.
Pardon, pardon, pardon.
Lütfen orada bir duralım.
Tamam, konumuz siyaset değil. Konumuz siyaset değil.
Bak bizim evet siyaset değil.
Ekrem İmamoğlu'nun açıklaması ve e, Türkçe
Çok samimi
Kim
okuması Kur'an'ı.
buldum.
yaparsa, babam yapsa, babam yapsa bu hatayı karşısında dururum.
Sen ayrı, sen bir entelektüelsin Sevda.
Herkes durur. Hayır, herkes durur.
Yani ben siyasi, dinin siyasileşmesi açısından bakıyorum.
Hayır. Bak burada dini siyasileştirme yok. Burada Kur'an-ı Kerim'in dili budur, orijinal dili.
Hepimiz başından beri bunu söylüyoruz.
Rabça, Arapçadır. Ama burada yapılan açıklama toplumu tatmin eden değil, toplumu elinin tersiyle iten bir açıklamadır. Ben kendi belediye başkanımdan böyle bir açıklama beklemiyordum. Bak hala şunu söylüyorum, vallahi de billahi de beklemiyorum.
Son derece samimi bir
Bir şey
Nesi samimi
açıklama.
söyleyeceğim ya.
Bunda
ya?
Bu adli tıplık bir araştırma mıdır? Zaten araştırıyoruz.
Ha.
kırk sekiz saat geçmiş, yetmiş iki saat geçmiş.
Neyini araştırıyorsun?
Kim yapmış, ne yapmış?
yani cinayet varmış gibi, evet.
Üç tane telefonla öğrenirsin zaten.
Zaten vakıf ortada.
Hani parmak izi mi araştıracaksın Sayın Başkan?
Hayır ya, başta dedim ya Erol. Zaman aşımı burada da söylenmesi gereken üst perdeden Diyanet İşleri Başkanı'na posta koy, halka posta koy, siyasilere posta koy, bilene posta koy, bilmeyene olmaz ama yani.
Kimseye posta koymuyor burada. Hata yapılmıştır.
Sana sen çünkü sana öyle geliyor. Hayır, bak, şu anda bize, bana halk olarak ben bu İstanbul'da yaşıyorum, posta koyuyor. Diyanet İşleri Başkanı.
Posta koyuyor da şimdi şey doğru bir yani şık bir kavram değil
Ya tamam neyse yani
Evet yani.
Sevda. Yani şimdi
halk diliyle.
Üst
Ya Sayın
he?
perdeden konuşuyor diyelim
Evet.
Ya Sayın Belediye Başkanım bizimle halk diliyle konuşuyor.
yani.
Ben de halk diliyle cevap veriyorum. Ve tekrar ediyorum, ben böyle bir açıklama beklemiyordum. Bak vallahi beklemiyordum.
Nasıl bir açıklama bekliyordun?
Yani evet böyle bir şey olmuştur. Sorumlular e, açığa yapılacaktır.
Açığa alınmıştır falandır filandır.
Ben bu gözümden kaçmıştır.
Araştırıyoruz da bitmez.
Tabii.
Ya kim?
Aradan e, saatler geçmiş, günler geçmiş.
Neyi araştırıyorsun?
Neyi araştırıyorsun ya? Üç tane telefonda öğrenirsin.
Kriminal bir olay mı?
Kim yaptı?
E, araştırıyoruz diyor çünkü.
Yani parmak izi mi var? Balastik şey mi var?
Hayır yani
Niye Nursi?
Araştırma mı var?
bu organizasyonlarda birçok kademe var.
D N A mı araştırıyorlar?
Ya ne
Erol
Ya üç tane
vakıf ortada.
sen daha iyi bilirsin.
telefonla bunu araştıramıyor, öğrenemiyorsa zaten İstanbul nasıl yönetecek?
Bak bak. Bak bu işler nasıldır biliyor musun? Bir başkan, bir yönetici, bir lider, bir şirket sahibi. Kardeşim bunu kim yaptıysa bulun bana getirin. Ha on beş dakika içinde.
Zaten her birimin sorumlusu bellidir.
Ha.
Getirtilmeyeceğini nereden biliyorsunuz?
E o zaman neyi bekledi de
Getirtmeyeceğini biliyorsunuz.
Ya dördüncü gün neyi getirmiyor?
günlerdir hala araştırıyoruz diyor. Bugün bizi araştırıyoruz değil, araştırmasının sonucunu ve verdiği müeyyideyi söylemek
Sonucunu.
Türkçe okuttu ya, ya okundu ya bu şey.
durumundaydı başkan.
Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığını alsınlar.
Ne alakası var biz?
Yani
İşte siz bu zihniyet, bu
Bak işte. Evet.
hangi zihniyet?
zihniyet, bu Atatürk'ün arkasına sığınıp ondan sonra esas Atatürk'e zarar verip ilkelerine zarar veren zihniyet bu zaten ya.
Ha. Biz bak ben bu kadar eleştirdim.
Biz zaten ya.
Bir saniye Sevda.
Hay neyi ben savunuyorum da
Bir, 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 bir
E ne, bak
Atatürk'ün ilkelerini?
sana söz hakkı vereceğim.
hemen diyorsunuz ki Türkçe okundu, o zaman e, görevden
Biz
Ya o hata
alınsın.
öyle bir şey demedik.
yapılmış olunabilir.
İroni yapıyorsunuz canım.
Bu ülkede daha önce de Türkçe ezan okundu, yasaklandı sonra.
Şu anda ezan değil mevzu.
Aynı zamanda Ekrem İmamoğlu'nun Atatürkçülüğünde tartışırım ben.
Nereden tartışıyorsunuz?
Sonuna kadar da tartışırım. Tartışırım tabii ki.
Ya Atatürkçülüğün de böyle şey mi var?
Şimdi bir saniye.
Kafatasçı bir şey mi var yani?
Nurseli, Nurseli bak şimdi nerede işte kopuyoruz biliyor musun? Ben bu kadar eleştiren insan olarak görevi bırakmalıdır demedim, sen dedin.
Yani o kadar yani sanki adam idam idam
Ya niye bıraksın?
Ya kardeşim o mu gelmiş okumuş?
cezasıyla yargılanıyor.
Hayır, ama kimlerin yaptığını da bir belediye başkanı bir saatte bulamıyorsa sıkıntı var o zaman.
Bir, bir saatte.
O zaman yağmur da yağar, kanalizasyon da patlar.
Doğru, Türkiye'deki bütün hatalar, bütün yolsuzluklar hemen bir saat içinde bulunuyor.
Allah Allah.
Ya o ayrı, bu
otuz
Başkalarının hata,
ayrı.
Ses bir
sene, otuz
belediyenin hatasını
dakika.
sene süren daha hala Hrant Dink'in şeyini
başkalarının hatalarını kıyaslayarak mı? Başkalarının
Ne
bulamadık biz.
hatalarını belediye başkanıyla mı ölçekleyeceğiz hanımefendi?
alaka? Nereye git? Basit bir olayda. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Yani Hrant Dink'in, Uğur Mumcu'nun katil...
Ya Hrant Dink'le ne alakası var ya?
Ya o Erol Bey ne diyorsunuz ya?
Bırakın bu ezberleri ya. Bırakın bu ezberleri.
otuz yıl geçti, yirmi yıl geçti.
O konuyla bu konunun ne alakası var ya?
Hala hala bunların katilleri bulunamıyor.
Allah Allah.
Pardon, bir şey söyleyeceğim.
Türkçe ezan e, okunmuş, bu adam tukaka.
Ne alakası var? Türkçe ezanla mesele değil. Burada bir
Yani bu ülkedeki tüm hatalar bir saat içinde ya da yapılan yanlışlıklar bir saat içinde
bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim burada
Nurseli
bulunuyor mu?
cinayet yok. Mefurlar yok. Başkan iki telefonda
kaçakçılık şebekesi yok.
Ama öyle gibi davranıyorsunuz
sorumlularını bulduk.
Bir şey
yani.
Bir
söyleyeceğim.
Sorumlularını bulduk ve görevden aldık diyecek.
saniye. Sevda bir saniye.
Bu kadar basit.
Bak organizasyon.
Toplumda bir infial var.
Ya yarın da belki onu diyecek kardeşim.
Niye yarın diyor?
Allah Allah.
Aradan günler geçmiş. Neyi
Bak bir şey.
Ya ne günler geçti, yirmi dört, şey yirmi dört gün
bekletiyor? Kimi oyalıyorsunuz kardeşim?
Ya bak
geçti.
Bir saniye bir Sevda konuşsun.
Nurseli bak bir şey söyleyeceğim. Siz tiyatro yapıyorsunuz değil mi? Bir tiyatro oyunu sahneye koyuyorsunuz ve o sahnede e, yönetmenin istemediği bir şey oluyor. Yönetmen ne der? Bunu kim yaptı bana getirin. Kaç saat içinde o istemediği şey çıkar?
Bir defa o oyun oynanır, o oyun bittikten sonra herkes yorgun olduğu için olmaz, ertesi gün konuşulur. Bu
Sen
Ama
arada eğer
aa ya <laughs> sen oyunu patlat.
İstanbul'u yönetiyorsan bunu yapamazsın kardeşim. Yok oynanır, yok uyunur falan filan.
ya İstanbul'u yönetmemesi için de zaten herkes elinden geleni yapıyor
Sen bir şey söyleyeceğim.
Allah
kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah.
Şey korona toplantısı yapılıyor.
Tatilden fırsat bulursa İstanbul'u yönetiyor
Aman Erol
Bir dakika.
başkan.
Bey, korona toplantısı yapılıyor, adamı çağırmıyorlar bile ya.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya, bir dakika. Konu siyasete gidiyor. Biz burada
Ya
E ne yapalım, ne konuşalım?
siyaset... Hayır, ek, bir saniye, bir saniye.
sen hep siyasete dayıyorsun.
Sevda bir saniye. Biz burada Ekrem İmamoğlu'nun hangi partiden belediye başkanı ne kadar iyidir tanış, tartışmıyoruz.
Evet. Bir bana ne?
Burada tartıştığımız konu Türkçe Kur'an okunması. Konuyu başka yerlere çekmeyin ya.
Aynen. Evet.
Her defasında müdahale etmek
Ve bunu da bunu
Ya
zorunda kalıyorum.
da
ne biliyorsun, belki ben İYİ Parti'ye oy verdim zaten. Kim e, şey
ya burada konumuz
Ben
yapabilir yani?
partizanlık değil.
zaten size o parti bu parti olarak demiyorum.
Bakınız.
Evet ya.